Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çok küçük bir illüzyon detayından bahsedeceğim. Size iki tane oyun hazırladım. Bu iki oyunda da temel prensip şudur. Ne kadar yakından, ne kadar dikkatli bakarsanız gözünüz o kadar yanılacaktır. Şimdi elimde 3 tane boncuk var, görebiliyorsunuzdur. 2 tane de ip var. Görmekte sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. 2 tane boncuğa geçirilmiş 3 tane ip. Herhangi ikisini bağlayayım. Mesela şu ikisini bağlayayım. Şu şekilde bir düğüm attım. Baktığınız zaman bu boncukların buradan çıkması imkansız, öyle değil mi? Ne kadar dikkatli bakıyorsunuz? Yüzüme doğru çevir istersen kamerayı. Yardımcı olmadığı için böyle yapmak zorunda kalacağım. Sizin dikkatli bakışlarınız benim sizin aşağı indir. Sizin gözünüzü yanıltmama imkan tanıdı. Baktığınız zaman o üç boncuğun bu iki ipten çıkması imkansızdı, öyle değil mi? Evet. Ya da mesela burada sırf gözünüz görebilsin diye yeşil bir ip var. Uzun, görüyorsunuz. Bir de normal bildiğimiz standart bir tane pipetimiz var. Bu ipi bu boncuğun içinden geçiriyorum. Oyunu önceden hazırlamadım ki sizin gözünüzün önünde hazırlayayım. Hazırlarken bir numara olmadığına inanın. Bakın. Pipetin hareket ettiğini görüyorsunuz. Tam şu an ipi içinden geçirdim. İpi içinden geçirmeme gibi bir durum yok. Gördünüz. Şimdi normalde hatta tam olarak eşit olsun. Şunu şöyle çekersem şöyle. Evet, ipler de tam olarak eşitledik. Şimdi bakın. Makası alıyorum. Pipetin arasından geçiriyorum. Bakın normal pipetin arasına geçirdim. Ve kesiyorum. Ve bakın. Pipet ortadan ikiye bölündü. Ama ip bölünmedi. Ne kadar dikkatli bakarsanız, ne kadar yakından bakarsanız o kadar yanılırsınız.